Evet arkadaşlar. Bugün bu pembe elbisemizi çalışacağız. Şöyle şu şekilde. Şöyle beresi var. Şu şekil. Çok güzel bir çalışma olacak inşallah. Şimdi şöyle ben bir ön hazırlık yapıp da geldim. Her zamanki gibi. Yani şimdi şuradan yakadan başladım. Yakadan başlayıp 6 numara şişime 47 ilmek attım. İpim Lize Şal ip. 6 numara şişe 47 ilmek attım. Arkadaşlar. iki sıra şurada başlangıçta iki sıra tek lastik ördüm onun üzerine şuradan dört lastik düz örgü ördüm arkadaşlar sonra şurası ortadan dikişli 7 ilmek örüyorum 7 ilmek örüyorum Ol üstünü 10 ilmek kesiyorum. Şöyle ben size şöyle göstereyim. Şu arka ortası olmuş oluyor. Şurası ile şurası arka ortası. İkisini birleştirdik mi arka oluşacak. Şimdi şurada 2, 4, 6, 7 7 ilmek örüyoruz. 10 ilmek kesiyoruz. Buradan 13 ilmek örüyoruz. 10 ilmek kesiyoruz. 7 ilmek örüyoruz arkadaşlar. Şimdi arka sı sırada örgümüzü birleştiriyoruz. Evet. Arkadaşlar örgümüzü arka sırada kestikten sonra arka sırada örgümüzü birleştirdik. Şöyle şöyle birleşmiş oldu. Şimdi. Şimdi arkadaşlar örüyoruz. Belle oturtmamız lazım. Şuradan aşağıya deline oturtmak için şuradan yanlardan keseceğiz. Şimdi 1 2 3 4 5 6. Şimdi şu 7 ile 8 iki tarafı birleştiği ilmek olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi şu 7 ile 8'i ikisini çift alıyorum. Ondan sonra düz gidiyorum. Evet. Kendini ilmekler zaten gösteriyor. Bu taraftaki ve soldaki ve sağdaki ilmekler şurada ortada. Şimdi bu iki ilmeği birden buradan yine kesiyoruz. Ve düz çıkıyoruz. Bir daha kasma eksiltme olmadan böyle düz şekilde dört sıra örüp geliyorum. Evet, 4 şiş kestim. Kestikten sonra 4 şiş ördüm, geldim. Şimdi 4 şiş sonra bir daha kesilecek arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6 Evet, 6 ile 7'yi kesiyoruz. 6 ile 7'ye kesiyoruz. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da 2 4 5, 6, 7, 6 ile 7'yi kesiyoruz düz gidiyoruz 2 şiş örüp geliyorum evet arkadaşlar şimdi e, tersten haroşesinden saydığınız zaman 2 4 6 8 9. 9 sıra koltuk altından 9 sıra oldu. 2 ilmek buradan, 2 ilmek buradan kestik. Bel oturmuş olacak, bel oturtmalı olacak. Şimdi arkadaşlar 9 sıra oldu. Şimdi buradan ön tarafından giderken belden kesmiştik. Şimdi giderken artırmaya başlayacağız. Çünkü şu kalça çıkıntısını vereceğiz. Şimdi şuradayız. 2 ilmek artıp kalça çıkıntısını vereceğiz. 2 3 4 5 6 7 7. ilmekten sonra bir artırıyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Buradan sayıyoruz. 2, 4, 6, 7. Bir tane fazla örmüşüz. Ha, yok. 2, 4, 6, 7. Evet doğru. Doğru örmüşüz. Bir tane artırıyoruz. Bir, buradan artırdık. 7'den sonra bir ilmek burada artır, artırdık. 7 ilmek kalıda bir tane de burada artırdık. Şimdi devam ediyoruz. Evet artırdım arkadan hari şeyayı şimdi tekrar bir daha artıracağız kalçadan 2 3 4 5 6 7 Evet bir tane daha artracağız şimdi. Öbür kalçadan da bir tane artıracağız. İki, dört, altı, yedi. Evet, şuradan da saydığımız zaman 2, 4, 6, 7 bir ilmek de burada artırıyoruz. arkadan haroşamızı örüyoruz. Evet, arttırdıktan sonra arkadan haroşamızı çıktık. Şimdi iki tane üst üste kalçadan arttırdık. Şimdi hiç artırma işlemi yapmadan iki şiş örmemiz lazım. Bir gidip bir geliyorum. Evet, hiç artırma, eksiltme yapmadan iki sıra gidip geldim. Şimdi sıra şurada 2 sıra haroşa örüyoruz. 1 2. 2 sıra haroşa örüyoruz. Evet, 2 sıra haroşamızı ördük. Şimdi sıra ajurlarda. Delikleri koymayı öğreteceğim şimdi. Şimdi şöyle. İlk şişimizi hiçbir şey yapmadan alıyoruz başını doluyoruz bir örüyoruz böylece artırmış oluyoruz başını doluyoruz alıyoruz her ilmek başında başına doluyoruz bir ilmek örüyoruz hem ajur oluşuyor burada hem düzgü oluşuyor arkadaşlar başını alıp örüyoruz bir ördüm bir artırdım şimdi delikler oluştu arka tarafından haroşa çıkıp geliyorum Evet arkadaşlar ön taraftan bir ördük bir şişimizi doladık arkasından haroşa ördük ve şimdi şurası da şu kalçanın olduğu yeri yapmış olduk. Şimdi bunun üzerine bu ajurların üzerine 13 sıra düz örüp tekrar şu ilmeği koymaya çalışacağız. 13 sıra düz örüp geliyorum. Evet. 13 sıra düzümüzü ördük. Evet. 13 sıra düzü ördük. Bir sırada harışemi ördüm. Geldim. Şimdi sıra ajurunu koymakta. Yine ajuru aynı koyuyoruz. İlk şişimizi örüyoruz. Ondan sonra başını doluyoruz. Burada iki tanesini örüyoruz. Burada artırma işi olmadığı için başını doluyoruz. Artırıyoruz. Başını doluyoruz. başını doluyoruz alıyoruz başını doluyoruz iki tane kesiyoruz başını doluyoruz iki tane kesiyoruz arkadaşlar buradaki ajurla şu beldeki ajur farklı burada başını dolayıp her ilmekte aldık burada başını dolayıp iki tane alıyoruz yani şurada artmış oluyor Şurada bel bölgesinde tek ilmek artırıp alıyoruz, tek ilmekli oluyor. Burada başına doluyoruz, iki örüyoruz. başına dolayıp iki örüyoruz. Burada artma işlemi olmuyor. Beldeki ile etek ucu aynı olmamış oluyor. Dikkat ederseniz, başını doluyoruz, iki alıyoruz. Bu şişi bitirdikten sonra arkadan haroşa çıkıyoruz. Evet, arkadan haroşamızı bitirdik. Şimdi evet, ajurumuzu koyduk. Şimdi şöyle bir haroşa yapacağız. Şimdi bu ajurdan sonra iki bir haroşa yapacağız. İkinci haroşayı kapatarak bitireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Ajuru bitirdikten sonra bir sıra haroşa ördüm. Arkadan düz geldim. Giderken artık kapatıyorum. Elbisemiz bitmiştir. Şöyle Arkadaşlar elbisemiz Bitmiştir Şimdiden Yapmak isteyene Kolay gelsin Şu şekilde Elbisemiz bitmiştir Yapmak isteyene kolay gelsin Evet arkadaşlar Elbisesini bitirdik sıra geldi Bonesine Şöyle çok da güzel bir bonesi var. Bonemiz var. Bu bonemizi şöyle size nasıl örüldüğünü şimdi göstereyim. Şimdi şuradan başlıyoruz. İlk iş 6 numara şişimize 25 ilmek atıyoruz. 25 ilmek atıyoruz. Tek lastik örüyoruz 3 sıra. 3 sıra tek lastik ördükten sonra 8 sıra düz örüyoruz. 25 ilmek 3 lastik. 3 sıra tek lastik. 8 sıra düz örüyoruz. Ondan sonra şapkamızı sıra yavaş yavaş kasmaya geliyor. Ne olursa olsun en baştan ve en sondan kasma işlemi yapmıyoruz. Çünkü oradan dikişimizi yapacağımız için şöyle iki ilmek iki ilmek kesiyoruz. Bir ilmek örüyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. Bir örüyoruz. 2 ilmek kesiyoruz. Bir ilmek örüyoruz. Evet, iki ilmek kesiyoruz en sondakini örüyoruz. Şimdi şişimizi çeviriyoruz. Yine aynen baştaki ilmeği örerek alıyorum. Sonra gene iki örüyorum. Yine iki tane bir örüyorum. Burada tek örüyorum. İkisini bir araya gelip kesiyorum. Bir taneyi tek örüyorum. Arkadaşlar bu şekilde 6 ilmek kalasıya kadar bu şekilde örüyoruz. Şimdi 2 aldık. Buradan tek örüyoruz. En sondakini zaten bir işlem yapmıyoruz. Şimdi yine öyle yapıyoruz. İlk ilmeğimi örüyorum. Burada iki ilmeği birden alıp kesiyorum. İlk ilmeğimi örüyorum. Arkadan, önden hep bu işlemi yapıyoruz. Altı ilmek kalasıya kadar. Evet. Bu tarafından kapatıyoruz artık arkadaşlar. Şapkamız bitti. Beremiz. Şöyle. Şöyle arkasından şu şekilde diktiğimiz zaman bebeğimizin başındaki şapkamız olacak. Yapanlara kolay gelsin.